Çok uzun zaman olmuştu gelmeyeli buraya. Duvarları biraz yıkılmış, pencereleri kırılmış, çatısı aşınmış, kapısı ardına kadar açılmış. Belli ki birileri burada kalmış, birileri yaşamış burada. Belki sarhoşlara meyhane, avcılara kulübe, çobanlara barınak olmuş burası. Oysa seninle ne hayaller kurmuştuk burada. Pencere önlerinde begonya çiçekleri açacaktı. Sarmaşıklar duvarlarını saracaktı. Çatısına leylekler yuva yapacaktı. Gül fidanları dikecektik de bülbüller gelip konacaktı. En güzel namelerini okuyacaktı. Yağmurlu akşamlarda mumları yakıp sofrayı kuracak, kadehi kadehe vuracaktık. Şımarık sevgililer gibi sabaha kadar sevişecek, Cengiz Kurtoğlu şarkılarıyla dans edecektik. Ve aşkımızı her gece yeniden tazeleyecektik. Bir kızımız olacaktı. Adını Esra koyacaktık. Ben kendi ellerimle ona beşik yapacaktım. Sonra kendi ellerinle kazaklar örecektin. Her şeyimiz çok güzel olacaktı. Oyuncaklarını tahtadan yapacaktım. Bebeklerini bez bebek yapacaktın. Anlaşmıştık. Bir gün sen, bir gün ben sallayacaktım dizlerimde. Bahçesine sebzeler ekecektik. Meyve ağaçları dikecektik. Sen kirazı çok severdin, bense erik. Karşıki dereden su çekecektik. Güvercinlerimiz olacaktı. Sularını, yemlerini beraber verecektik. Atlarımız olacaktı, binecektik. Rüzgar gibi kırlarda esecektik. Affet beni sevgilim, affet. Sözümde duramadım. Uzun zamandan sonra ilk kez sensiz uğradım. Kızmadın değil mi aşkım? İnan ki dayanamadım. Hayallerimiz için son kez bir daha uğradım.
Seni de ihmal ettim değil mi bu aralar? Mezarındaki otlar da bir hayli büyümüş. Güller de kurumuş. Sakın, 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 sakın seni unuttuğumu sanma bir tanem. Seni asla, seni asla, seni asla unutmadım. Unutmayacağım. Seni asla, seni asla unutmadım. Unutmayacağım.